Herkese merhaba bitki sever dostlarım, hoş geldiniz. Bugünkü videom bu görmüş olduğum ıtır bitkisi hakkında olacak. Itır bitkisi bildiğiniz üzere sardunya ailesinden gelir. Yapraklarını ovuşturduğunuzda hoş bir kokusu olur ve bahar mevsiminde havaların ısınmasıyla birlikte güzel çiçekler açar. Bu bitkinin yaprakları zerdede yani tatlılarda ve bitki çayları olarak kullanılıyor. Evet, bitkimizin güzel gelişimi için nasıl bir toprak kullanmalıyız bilmeyen arkadaşlarım varsa bu konuya değineceğim. Toprak seçiminde bu bitki hiç seçici değil. Bahçe toprağında da rahatlıkla gelişebilir. Eğer evde sardunyanız varsa sardunyaya uyguladığınız bakımın aynısını bu bitkiye de uygulayabilirsiniz. Ben nasıl bir toprak kullanıyorum? Bunu sizlere göstereceğim. Ben bahçe toprağı kullanıyorum ama kesinlikle öyle çamurlaşmış, içinde taşları olan bir toprak değil. Böyle geçirgen bir toprak, dokunduğunuzda zaten böyle hafif elinize geliyor. Böyle olduğunda da bitkinizin kökleri sağlıklı ve hızlı gelişecektir. Sağlıklı kökler demek, sağlıklı bitki yetişimi demek. Tabii eğer bahçe toprağı kullanacaksanız da içini zenginleştirmenizi tavsiye ederim. Şöyle ki torf kullanabilirsiniz, gübre ilave edebilirsiniz. Benim toprağım oldukça geçirgen, böyle hafif bir toprak. Bunu da bitkimizin kökleri rahat ediyor, güzel gelişiyor. Köklerin etrafı da hava aldığı için kökler çürümeyerek güzel gelişimler gösteriyor. Bu konuya değinmek istedim. Bir toprak konusunda seçici değil ama toprağınızın kalitesi ne kadar iyi olursa o kadar sağlıklı, güzel bitkileriniz olur. Evet, sizler hangi toprak kullanıyorsunuz? Bahçede mi yetiştiriyorsunuz, içeride mi yetiştiriyorsunuz? Ne gibi bakımlar uyguluyorsunuz? Benimle paylaşırsanız sevinirim. Bilgilerinizi, deneyimlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Büyük bir zevkle yorumlar kısmına yazarsanız büyük bir zevkle okuyacağım. Evet, geldik bir videonun daha sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.